Trakya Üniversitesi Yenilenebilir Enerji ve Enerji Verimliliği Teknik Destek Projesi kapsamında yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanında geliştirilen Ar-Ge projelerine yönelik teknik destek alma hakkı elde etti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Avrupa Birliği finansmanıyla üniversite ve belediyelerin enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji yatırımlarının desteklenmesi amacıyla yürüttüğü proje için başvuruların değerlendirilmesi tamamlandı. YEVDES kapsamında 63 üniversite, 144'ü belediye olmak üzere toplam 207 kurum değerlendirilirken, Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Enerji Anabilim Dalı da değerlendirmeye dahil oldu. Proje Değerlendirme Komitesi'nce yapılan puanlama sonucunda Trakya Üniversitesi asil listeye seçilen 12 üniversiteden biri olarak önemli bir başarıya imza attı. Böylece Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Enerji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Semiha Öztuna liderliğinde Doçent Doktor Doğan Eryener, Doktor Öğretim Üyesi Birsen Erdoğan, Doktor Öğretim Üyesi Berrin Yılmaz, Araştırma Görevlisi Doktor Hacer Akhan, Araştırma Görevlisi Doktor Kemalettin Büyükakın ve Araştırma Görevlisi Kadir Aydın'dan oluşan Trakya Üniversitesi ekibi, YEVDES 4. bileşeni kapsamında uzman desteğini hak eden 12 araştırma grubu arasında yer almaya hak kazandı. Profesör Doktor Semiha Öztuna liderliğindeki Trakya Üniversitesi ekibi, yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanında eğitimler, yurt dışı çalışma ziyaretleri, enerji fizibilite çalışmaları, enerji verimliliği etüdü gibi hizmetlerden yararlanabilecek. Kısa süre önce sonuçlanan destek projesine göre toplam 12 araştırma grubuna uzman desteği sağlanacak. 6 araştırma grubuna ise yurt dışı çalışma ziyaretlerine katılarak yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanlarında en iyi uygulama örneklerini yerinde gözlemleme fırsatı sunulacak. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, Türkiye'de ve dünyada enerji sektörü açısından önemli gelişmelerin yaşandığını, ülkemizin milli enerji vizyonu ile ilgili politikaların başarıya ulaşması için Trakya Üniversitesi olarak canla başla çalıştıklarını ifade ederek, ülkemizin enerji politikalarına uyumlu bir şekilde yürüttüğümüz çalışmaları bundan sonra da yoğun bir şekilde desteklemek ve gelecek nesillere daha sağlıklı, yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyoruz. Bu minvalde Edirne ve Trakya bölgemize, ulusal anlamda ülkemize ve küresel anlamda tüm dünyaya fayda getirecek enerji çalışmalarını kararlılıkla sürdüreceğiz. YEVDES projesi kapsamında destek alacak üniversiteler arasına girebilmek de bu noktada kritik bir önem taşıyor. Üniversitemize böyle bir desteği, başarıyı getiren Profesör Doktor Semiha Öztuna hocamız başta olmak üzere emeği geçen tüm hocalarımıza teşekkürlerimi sunuyorum dedi.